Mahmut oğlum sen nereden buldun lan burayı? Çok güzel balık çıkıyor. Çok balık tuttum.
Ana vallahi ben de çok tutuyorum buradan. yirmi dört dereceden aşağı tutmuyorum.
Vallahi harbiden Mahmut lan. Arkadaşlar burada var ya balık bereketi varmış. Balık balık. Var ya şu ana kadar arkadaşlar toplamda e, elimde arkadaşlar on yedi tane balık var. Şu an on sekiz olacak. Hadi bir tane daha tutayım, artık eve gideceğim. Vallahi arkadaşlar çok şanslıyım bugün, çok şanslıyım. Bugün keyif yapacağız, keyif.
Ayla ben de yiyebilir miyim la?
Heh, tabii yersin lan, tabii yersin. Heh, tamam. on yedi on sekiz tane oldu. Hadi gidebiliriz.
Hadi gidelim babacığım, bende de on tane var.
İyi oğlum, iyi iyi. Satarız gerisini yiyemezsek. Neyse hadi geri takip edin beni, eve doğru gidelim.
Ana hadi gidelim la.
Hadi gidelim gidelim. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar, teşekkür ederim. Bugün sizinle beraber arkadaşlar vallahi balık tutmaya gelmiştim ama şimdi arkadaşlar eve gidip biraz keyif yapacağız. Bakalım arkadaşlar nasıl geçecek günümüz. Hadi gel Mahmut sen de. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar.
Ana Sakar bir şey diyeceğim sana. Bizim Mahmutlar da verek bile onlar da balık yesin.
E, olur, verelim. Elimizde zaten çok balık yok mu? Değil mi oğlum?
Evet babacığım, biz hepsini yiyemeyiz zaten.
Evet oğlum. Şöyle gidelim bakalım. Ee, bunlar kim böyle ya?
Sakar aşkım gel buraya, öldüreceğiz seni.
Aa! Lan siz kimsiniz lan? Bırakın beni.
Gel buraya bir tanem, öldüreceğiz seni. Babacığım bunlar kim?
Lan ne bileyim ben, kovalıyor bunlar beni.
Gel buraya gel, biz kızlar olarak seni çok seviyoruz, seni öldüreceğiz.
Aha, kaç kaç kaç. Mahmut ara, Mahmut ara, Mahmut ara. Bir dakika hemen arayayım şöyle. Alo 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 Mahmut dayı.
Ha, ha yavrum söyle bakalım.
Mahmut dayı, kızlar beni kovalıyor, yardım et.
Ne? Kızlar seni mi kovalıyor? Lan oğlum öpsene kızları.
Ya bu ne Mahmut abi ya? Acil güvenli, güvenli yer hazırla bize, geliyoruz.
Tamam tamam hazırlıyorum.
Hadi hadi hızlı ol. Arkadaşlar koş koş koş. Aha zaten varmış lan burada güvenli yer. Heh. Mahmut abi, Mahmut abi.
Ha ne oldu yavrum? Niye kaçıyorsunuz?
Kızlar bana aşkım diyor. Seni öldüreceğim diyor.
Ne? Aşkım mı diyor? Lan bunlar sana aşık mı?
Ne bileyim ben ya, öldürmek istiyorlar, bize saldırdılar.
He baba ya, ben de her yerimi öptüler.
Of ya, ne yapacağız şimdi biz?
Lan oğlum bunlar baskına gelmesin. Ne yapalım?
Vallahi bilmiyorum. Sizlere güvenli ev yaptı, yap demiştim de. Harbiden ne yapmışsınız? O zaman güvenli ev yapsak.
Hala kendimizi kurtarak bari. Vallahi bunlar bizi de öldürür yoksa.
Anne hele var la bunlar bizi de öldürür.
Tamam o zaman. Bana yardım etmeniz lazım. Buraya güzel bir güvenli ev yapmam için.
Biz sana tavsiye veririz, sen de yaparsın.
Tamam o zaman. Hadi ben yapmaya başlıyorum. Şöyle şunları arkadaşlar yukarıya doğru atalım. Ee, bu ne böyle?
Ha, o yaratıcı moda geçiriyor. Yaratıcı moda geçeceksin.
Tamam o zaman. Şöyle arkadaşlar basalım. Hop tamam. Yaratıcı moda geçmeyi başardım. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş yapmaya başlayayım. Siz burada durun bakalım. Beni izleyin. Ben de etrafını kaplayayım. Bakayım şöyle bir geliyorlar mı?
Arkadaşlar köprünün oradalar. Neyse neyse onlar bizi bulana kadar biz bitirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi hangi bloktan yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir bakayım. Ee, ne bloğundan yapabiliriz? Ne güvenli olabilir? Bu sefer arkadaşlar bundan yapacağım. Bayağı güvenli olacağını düşünüyorum bunun. Hemen şöyle arkadaşlar doldurmaya başlayayım. Biraz büyük yapacağım. Mahmutlar da kalacak burada çünkü.
Ana bunlar bizi de öldürür, biz de kalalım lütfen.
Tamam tamam siz de kalacaksınız. Vallahi diyorum. Şöyle arkadaşlar Mahmutlar için de yer yapmamız lazım. O yüzden bayağı bir büyük yapacağım arkadaşlar. Mahmutlar da benimle beraber yaşasın. Hop şöyle. Hadi bakalım.
Güzel yapıyorsun ha. Vallahi bak blok seçimin çok güzel.
He blok seçimim güzel. Hem e, su filan e, boşaltmaya çalışırlarsa emer bu blok. Değil mi arkadaşlar? Suyun altında yaşamıyorum zaten bu bloklar. Şöyle. En kötü sünger katarım. Suyu emer arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Biraz hızlı olalım. Fazla zamanımız yok arkadaşlar. Her an gelebilir, bizi bulabilirler. Vallahi arkadaşlar bu kızlarla uğraşmak hiçbir şekilde istemiyorum. Bu kızlar vallahi manyak arkadaşlar. Aşkım diyor bana ya. Sanki benim sevgilim. Manyağa bak. Gelmiş bir de kafama kafama vuruyor. Beklesin o beklesin. Öcümü alacağım ondan. Ama arkadaşlar öcümüzü almadan önce ilk önce hızlıca benim şunları bir halletmem lazım. Hop şöyle dış taraftan bir bakayım bir. Tamam ya on numara oldu. Yetmez mi Mahmut bu bize?
Yeter la, artar bile. Fazla kişi değiliz zaten. on on iki kişiyiz.
İyi o zaman. on iki kişiysek fazla bir e, ihtiyacımız yok. Şöyle arkadaşlar hemen bu tarafı da halledelim.
Babacım ben kendime özel bilgisayar odası istiyorum, tamam mı?
Eee başka evin var mı oğlum?
Ya babacım istiyorum işte ya, ben bilgisayar odası olmazsa vallahi bilgisayar oynamayı sevmiyorum.
He sen de bilgisayar oynamazsın oğlum. Telefonunla oynarsın. Biz can derdindeyiz, sen bilgisayar derdindesin. Manyak mısın oğlum sen ya? Biraz sabırlı ol. Arkadaşlar şöyle hemen tamam bu tarafı bitirdim. Yukarı kata da arkadaşlar güzel bir yer yapacağım. Hem kaçma yolumuz olsun diye. Kaç kişi geldikleri belli olmaz arkadaşlar. Orada on kişi vardı herhalde onlar. Tamam. E, en tarafı yaptı arkadaşlar. Şimdi dış tarafını halledeceğim. Şöyle kapımızı büyük yapalım. Kapımızdan geçemesinler. Şöyle hop bunu hallettim. Tamam.
Ana içinde güzel oldu la valla. Ben burada var ya çok güzel tarla yaparım.
Lan ne tarlası, yaşayacağız orada sakın ha. Tarla falan yapayım demeyin. Onun içine güzel güzel eşyalar döşeyeceğim ben birazdan. Hemen arkadaşlar şimdi şu kapıdan katayım. Oh be. Alın size arkadaşlar güvenli ev. Şimdi yukarısına bir de fence çektim arkadaşlar ben bunların. Daha ne isteyeyim ya arkadaşlar, doğru değil mi? Şöyle. Hop bunları çek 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 çek. Şöyle bunları bir de boyayacağız arkadaşlar biz. Şöyle hadi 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 hadi.
İçeri girek mi biz?
Daha girmeyin, içini doldurmadım. İçini doldurduktan sonra içine girebilirsiniz. Hatta yaşay yaşayabilirsiniz.
Ha bir gün kalacağız. Şu gazları öldürene kadar.
Ya kızlar herhalde bugün öldürür müyüz? Vallahi bilmiyorum. Saldırırlarsa öldürmek zorunda kalacağım. Şöyle arkadaşlar. Tamam, bunu hallettim. Hop şöyle.
Baba kızlar geliyor babacığım.
Ne? Kızlar mı geliyor?
Evet baba kızlar geliyor. Hızlı ol hızlı ol. Koşuyorlar buraya doğru.
Tamam oğlum, hızlı oluyorum. Hadi arkadaşlar şunu da bitirdim, tamam. Şimdi buradan hemen alt giriş yapmamız lazım. Şöyle. Merdiven yapalım. Burayı böyle yaptım. Burayı böyle yaptım. Şurayı da şöyle yaptık. Güzel. Hemen buraya güzel bir merdiven çekelim arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Tamam, buraya merdivenimizi çektim. Ee, bunun rengini farklı yapacağım. Rengini arkadaşlar bunun biraz değişimi yapacağım. Şundan yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Tamam, burayı böyle yaptım. Tamam. Evimiz arkadaşlar, güvenli evimiz şu anda güzel oldu. Şimdi hemen dış tarafına da arkadaşlar biraz koruma ekleyeceğim. Hemen onlardan da arkadaşlar şu spike'ları ekleyelim ilk önce. Şöyle spike ekle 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 ekle. Tamam. İkişer ikişer eklersek arkadaşlar daha güzel olur. Hem güvenli olur hem de arkadaşlar Mahmutlar da kendini güvende hisseder. Değil mi Mahmutlar?
Evet evet ben çok güvenli hissederim. Vallahi bak güzel yap Sakar ha. Vallahi ölmek istemiyoruz biz değil mi çocuklar? Aynen abi.
Heh, öyle yap öyle, tamam tamam, söz vereceğim, güvenli yapacağım. Arkadaşlar sesim biraz az çıkıyor olabilir. Kusuruma bakmayın, hastayım. Burnum ayağı tıkalı. Sizlere güzel güzel videolar çıkartmaya çalışıyorum. Vallahi arkadaşlar bugün normalde Oğuz'la beraber güzel bir şekilde balık tutup arkadaşlar keyif yapacaktık. Ama bu kızlar arkadaşlar yine bizim düzenimizi bozduğu için şu anlık böyle bir şey arkadaşlar aklımıza geldi. Hemen şurayı da bir sileyim. Tamamdır, alt katmanı arkadaşlar odundan yaptım. Hemen şu tarafı da odundan yapalım. Hop şöyle yaptım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar evin içini döşemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin içine güzel bir tane televizyon katacağım. Hemen şöyle bir tane arkadaşlar koltuk alalım. Şuradan güzel bir tane hangisi olsun? Gri olsun bu sefer. Evimiz arkadaşlar uyumlu olsun. Ee, şöyle tamam. Buraya buraya kattım. Bunu da buraya kattım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu orta sırada bir tane hemen tele, e, televizyonun kumandasını katabilmemiz için gerekli bir tane masayı katalım. Şurada olması lazım o da. Hop nerede bir dakika. Aha burada. Bunu da buraya arkadaşlar şu şekilde kattım. Eşit olması lazım. Ee, bunu biraz şöyle geriden alayım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir de bize mutfak lazım. Mutfakta arkadaşlar yemeklerimizi yapabilmemiz için, dolaba yemek katabilmemiz için gerekli eşyalardan bir tanesi. Ee, dur şuradan aldım bunu da. Tamam, dolabı e, mutfağı da şöyle yapabilirim. Aynen. Burası arkadaşlar mutfağımız olur. Çok büyük yapmama gerek yok. Çünkü arkadaşlar ben ve Mahmutlar yaşayacağımız için çok fazla arkadaşlar emek vermemize gerek kalmayacak. Ee, şunlar şurada kalsın. Ee, hemen bir tane ocak alalım şuradan. Ocağımı aldım. Bunu buraya kattım. Güzel oldu bu da. Hemen dolabımız sol, sol köşede kalacak. Dolap, e, dolap köşelerimiz arkadaşlar. E, mutfak dolaplarımız da yukarıda kalsın. Ee, şurayı düzenleyeyim. Burası Güzel durması lazım. Şöyle. Hop tamam, burayı da ayarladım. Ee, başka ne lazım bizim buraya? Bir tane arkadaşlar şöyle mikrodalga katalım. Ee, tabak katalım. Şöyle tabakları da kattım. Vallahi arkadaşlar on numara oldu. Şöyle bir tane e, tezgah katmışız zaten. Ona gerek yok. Bakayım katmadığımız bir şey kaldı mı? Galiba arkadaşlar kalmadı. Hemen devam edelim. Başka ne katabiliriz? Bir tane arkadaşlar vantilatör katacağım. Ne olur ne olmaz. Yani sıcaklık olur arkadaşlar. Kendimizi soğutabiliriz onunla. Ee, şuraya küçük bir tane tuvalet yapacağım arkadaşlar. Şurası tuvaletimiz olacak. Şuraya hemen şöyle. Hop, burası tuvalet olsun. Ne olur ne olmaz. Ee, küçük bir tane tuvalet olsun. Dışarı çıkamayabiliriz arkadaşlar. Hop, burayı böyle hallettim. Tamam. Hemen buraya da şöyle güzel bir kapı yapayım. Şöyle kapısını kattım. Hemen tuvaletin içini dolduralım arkadaşlar. Tuvaletin içine aynı şekil e, bir tane duş arkadaşlar. Bir tane tuvalet, bir tane tuvalet kağıdı. Onları hemen şuradan alacağım. Vallahi arkadaşlar burnum o kadar çok tıkanmış ki artık konuşamıyorum bile. Hmm, şöyle bunu aldım. Bunu kattık. Şunu kalsın. El yıkamamız için arkadaşlar orada özel bir yer yapacağım. İlk önce şunu bir halledelim. Daha sonrası arkadaşlar daha kolay olacak. Ee, şunu şöyle kattım, tamam. Bu burada kalsın. El yıkama yerini şuraya yapacağım. Hemen onu da halledeyim. Ee, bir dakika. Şuradan alayım şuradan bir şey. Ee, nerede o? Heh, burası. Ee, bunu burada kalsın. Şunu şuradan alayım. Ee, dur bir dakika, tezgah nerede? Tezgah burada. Şunu şöyle yapıyoruz. Alt kısmını arkadaşlar dolduruyorum. Ee, bu burada kalıyor. Hop şöyle. Suyunu kattım. Hemen bir tane arkadaşlar sabun katacağım. Sabun da önemli. Ellerimizi arkadaşlar neyle yıkayacağız? Sabunla yıkayacağız. Hemen sabunumuzu da şuraya kattım. Tamam. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Ta- tuvaletimiz de var artık. Oturma odamız burada. Mutfağımız burada. Yukarısında yatak odası yapmayı düşünüyorum diyecektim. Burası yatak odası olmayacağı için arkadaşlar sorun yok. Ee, yatak yerlerine Mahmut siz ayarlarsınız. Artık ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar, ben savaşa hazırım. Ha? Niye geldiniz lan?
Ha ha geldiler geldiler geldiler.
Ne? Geldiler mi? Kızlar geldi mi?
Aşkım burada mısın? Sakarım gel bakalım öldüreceğiz seni. <laughs>
Allah lan bunlar ne böyle?
Sakar gelsene buraya gel. Bebeğim gelsene. <laughs>
Allah manyaklar geldi.
Abi bunlar sen yer ha.
Vallahi yer. Vallahi ben çıkıyorum, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hadi bakalım kapışma vakti. Gelin lan buraya. Allah! Lan içeri girmeyin sakın buraya. Arkadaşlar on beş kişiye saldırdım. Vurdum.
Vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Hepsini nasıl öldüreceğim ben bunların? Allah.
Aşkım, yakalayın kızlar. <laughs> Öldüreceğiz onu, öleceksin.
Ölmeyeceğim. Hepiniz öleceksiniz. Arkadaşlar bunlar ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Nasıl öldüreceğim lan ben sizi? Nasıl öldüreceğim lan ben? Arkadaşlar vallahi bunları ben acil bir şekilde öldürmem lazım. Ama nasıl öldüreceğim? Vuramıyorsunuz lan zaten bana.
<laughs> Öldüreceğiz seni. Araya sıkıştırdık.
Allah oraya sıkıştırmadınız. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Git lan buradan, git lan buradan, git lan buradan. Hemen arkadaşlar silah almam lazım. Mahmutlar silah verin lan.
Ha, al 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 veriyorum al. Bu iyi silah.
Eyvallah Mahmut, eyvallah. Şimdi işini bitirdim onların. Gelin lan buraya şimdi. Heh, gelin lan, gelin lan, gelin lan, gelin. Silah buldum oğlum.
Hayır, hile yapıyorsun. <laughs> Ama seni öldüreceğiz.
Lan yeter lan, hep öldüreceğiz öldüreceğiz. Bıktım lan sizden, geberin lan. Arkadaşlar bu kızlar benim peşimi bırakmıyor ya. Geberin lan kızlar, geberin.
Aşkım, neden böyle diyorsun? Bak seni biz seviyoruz ama öldürmek de istiyoruz.
Siz manyaksınız oğlum, siz delisiniz, deli deli. He, siz delisiniz, siz kafayı yemişsiniz. Şöyle arkadaşlar tuzağa doğru çekelim ki tuzaktan da ölsünler. Hadi lan geberin lan artık, geberin lan. Hepiniz öleceksiniz lan. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Ben bunları nasıl öldüreceğim ya? Baksanız arkadaşlar, sıkıyorum sıkıyorum ölmüyorlar. Geber lan artık, geber lan artık. Şöyle arkadaşlar dikenlere doğru çekersem. Lan burada da vardı. Allah. Hadi öleceğiniz hadi. Az canınız kaldı biliyorum. Şöyle arkadaşlar yandan yandan. Hadi hadi hadi. Şöyle dikene durduracağım arkadaşlar kendimi. Hadi öl öl öl. Ölüyoruz değil mi, ölüyoruz değil mi?
Hayır kızlar, ölüyoruz.
Öleceksiniz tabi lan, öleceksiniz tabi lan. Kaç canlısınız oğlum siz lan, kaç canlısınız lan? Arkadaşlar vallahi billahi zorlandım bak ha bu sefer. Şöyle arkadaşlar yiyelim. Vursunlar bana. Altın elma ye ye. Şöyle sıkacağım. Sık sık sık. Geber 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 geber. Hadi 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 hadi. Az kaldı az kaldı az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Şunları dikene tuta tuta. Ben bunların işini bitiririm arkadaşlar. Şöyle, aha bu öldü. Tamam, hadi sen de öldün. Sen de az kaldı. Ölüyorum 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 ölüyorum. Tamam arkadaşlar, ben altın elma yer, yersem ölürüm arkadaşlar, sorun yok. Ama şu, şunlar ölsün yeter benim için. Hadi lan geberin lan artık. Tamam arkadaşlar, hadi son, hadi. Bir tane altın elma yemem lazım, ölüyorum. Hadi şundan bir tane daha yiyeyim. Hadi lan gebereceksiniz lan, hadi lan. Son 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 kızlar, son kızlar. Hadi. Hadi.
Hayır, ölmeyeceğiz.
Öleceksiniz, öleceksiniz, öleceksiniz. Sen de öldün, tamam bu da öldü. Tamam. Hepsini öldürdün mü? Başka kaldı mı?
Ben varım.
Ne? Sen de mi varsın? Neredesin lan, gel buraya. Heh, burada, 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 burada. Gel buraya. Gel buraya. Siz niye bunlar kopya gibi arkadaşlar? Bir dakika şunları şuraya çekeyim. Geberin bakalım burada. Heh, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sıkalım arkadaşlar, sıkalım şöyle. Allah, altın elma yemem lazım. Altın elma yemem lazım. <gasps> Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Şöyle arkadaşlar sık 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 Geber sen de, geber sen de, geber sen de. Tamam, bir tane daha altın elma yiyelim. Hop. Arkadaşlar çok az canımız kaldı. Bakalım bunlar öldü mü? Tamam, bunlar da öldü, süper. Hemen arkadaşlar bakayım başka kaldı mı? Başka da kalmadı. Sonunda kurtulmayı başardık. Mahmutlar hepsi öldü.
Oley be.
Vallahi oley be. Tamam arkadaşlar, bu kızlardan da kurtulmayı başardım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu kızlardan da intikamımı almamı istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun Sakar'a.
Aynen arkadaşlar, abone olun. Hadi bay bay.